Merhaba çocuklar, bugün logo ya da amblem tasarlayacağız hep beraber. Amblem ya da logo tasarımı yapabilmek için geçen dersimizde bir kendimize bir ürün bulmuştuk ve bu ürüne bir marka adı bulmuştuk. Ürünümüzün özelliklerini de sıralamıştık. Diğer ürünlerden ayıran farklarını da belirtmiştik. Çünkü bunlar logo tasarımında bile bize yardımcı olacak nitelikler. Markamızı diğer markalardan ayırabilmek için e, markamızın ismi üzerinden bir logo ya da amblem tasarımı yapacağız. Onu diğer e, yakın rakiplerinden ayırabilmek için insanların, yani baktıkları zaman e, onun hangi marka olduğunu, e, hangi ürünü nitelendirdiğini anlam-, anlaşılması gerekiyor. Bunun için de bir tasarım yapacağız. Logo ya da amblem diyoruz. Bunların birbirinden ayrılan özellikleri var. Logo harf ya da kelimeler içerir. Kelimeler üzerinden yapılan tasarımdır. Amblem ise belirli simgeler, belirli şekiller üzerinden yapılan tasarımdır. Örnek vermek gerekirse Google yazısı bir logodur. Apple'ın ısırılmış elması ise bir amblemdir. Logo tasarlarken dikkat edeceğimiz bazı önemli özellikler var. İlki, firmanın özellikleri iyi analiz edilmelidir. Yani firmanın özellikleri bilinmelidir. Ona göre bir logo tasarlanmalıdır. Firmanın ya da ürettiğiniz ürünün özelliklerini simgeleyen simgeler araştırılabilir. Bunlar üzerinde durulabilir. Yapacağımız logo sade olmalıdır, akılda kalıcı olmalıdır ve diğer firmaların logo, logolarıyla ayırt edilebilir şekilde tasarlanmalıdır. Yani özgün olmalıdır. Kendine özgü bir şey olmalıdır, yapısı olmalıdır. Son olarak da ürünün özelliklerini içeren renkler içermelidir. Yani mesela bir su firmasıysanız, bir su ile ilgili amblem yapacaksanız daha çok mavi ve beyaz renklerini kullanabilirsiniz. Yani kırmızı ve mor renkler mesela su ile çok alakalı renkler olmadığı için bunları kullanmanız biraz anlamsız olur. Şimdi çeşitli firmaların logo ve amblemlerine bakalım.
Tasarım yaparken önce bir harf üzerinden mi yola çıkacağız, isim üzerinden mi yola çıkacağız ya da bir simge üzerinden mi yola çıkacağız, ona karar vermeliyiz. Simgemizi bulduk diyelim, simge üzerinden yola çıkacağız. Bu simgeyi e, her seferinde değiştirmemize gerek yok eskiz yaparken. Bir simge üzerinde farklı farklı denemeler yaparak da logomuzu, amblemimizi oluşturabiliriz. Şimdi bununla ilgili size ufak bir örnek yaptım. Bu çalışmayla ilgili nasıl yapılacağıyla da ilgili. Şimdi onu izleyelim.